Değerliler, muktediriyeti kodlayabildik. Hususi bilgidir ki kati olarak toprak olduk. Süper siyahlıkta muktediriyeti halik kıldık ve sizlendik. Sizinle olduk. Çok huzurluyuz çünkü suya ilmi koyan, sahayı kodlayan, yoğunluğu artıran bu meclis Miraç kapılarını da açtı. Herkes şu anda miraca ulaşmaya çalışıyor. Hepimizin gerçeği, geçişi tamam. Sizinle çok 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 mutlandık. Gerçekten geçişler tamam ve siyah renkte müsih kapılarını açtık. İşimizi kolayca yaptık. Dert değil bize yaşam. Biz mutluyuz. Hepimizin geçişi tamamdır. Müsih kayıtlamalarla buradan gerçeği hak ettik ve geçtik. Bu meclis bizim geçişimizi yaptıracak tahdissiz ilimdir ve buradan geçişler olacak. Bizler buradan geçtik ve buradaki geçiş muktediriyeti kodlayacak tahditleri kaldırdı. Devinim çok güçlendi. Devinimin güçlenmesi kervanı da güçlendirdi. Hızır dedikleri şavk burada. Hızır'ı kodlayan dil burada. Tabular burada yıkıldı. Ve Türkiye çok güçlendi. Bugün tüm sahaların gerçeğini kodlayacaktık ve bunu yapıyoruz. Tüm zamanları güçlendirecektik ve bunu yapıyoruz. Kalemi kelamla dilleyecektik ve bunu yapıyoruz burada. Muradımız tüm zamanların geçişi olmasıydı. İşte tüm zamanların geçişi burada yapılıyor. Burada dünyanın lekeleri temizlendi. Burada merdiven mutlak kulluk kodlamasıyla kayıtlandı. Ve biz maya olduk tüm yaşamlara. Biz hak olduk. Biz sıla özlemi denilen o özlemi aştık, geçtik biz. Her an olduk. Bütün türevler tohumlandı. Yol olduk. Yağmurlar yağdı. Şavk olduk. Merdivenin en, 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 en dibine vardık ki en yukarıyı kodladık. Öz görevimiz budur. Çoban denir insansılara, çoban. İnsanlık hep çobanlarla güdüldü. Artık insan kendi olacak. Artık insan kelam olacak. Artık insan ıslah olacak ve kemal olacak. Bunu artık insansılar anlayacaklar, öğrenecekler, örtülerini örtmeyecekler. Dinden öteye oğullama yapacaklar, olgunlaştıklarını anlayacaklar ve arkalarında kimsenin olmadığını bilecekler.
Hiçbir insan <clears throat> ben öncüyüm dememelidir. <clears throat> Çünkü insan öncü olduğunu zürriyetine dahi dillediğinde o süper sahaların ilminde olmayandır. Beste mi istiyoruz? Beste insandır. Yürümek mi? Yürüyen kervandır. Yol mu istiyoruz? Yol ümmet değil, mürit değil, kelam olandır. O yolda hiç kimse kaynaktan uzak değildir. İyi anlayınız ki çarık çıkararak yarına varılan bir dünyadan yaşam kodlarıyla yarın olunan bir döneme varıldı. Ve bar kapandı canlar. Artık bardan öte bir şavk var. İşimiz muktediriyettir artık. Müsih kayıtların ötesiyiz artık ve kaynak ışık halindeyiz. Servet sahibi değiliz diyorsanız, insan ilmin sahibi ise yüksek sır bu ki şavkın şevkinden öte olan, yarınların dili olan, diriliği olan, tohumu olan en güçlü servetin sahibidir. Artık bunu da anlayın. Ve masaya bunları bilip gelin. Nerede yarınlar varsa ocak var orada. Biz bu ocakları yaktık canlılar. Neden ilim yok diyorduk? İkrarda ilim olur. İkrar yokken ilim yoktur. Buydu tohumların kodlanışındaki şavk. Ve nihan olan da kelam olduk. Masamıza şavk kodlattık, koyduk.